Ben köpekleri her şeyden şüphe ettikleri için severim. Yerde yattıkları zaman toprağa dayalı kulakları en ince seste bile bir tehlike sezer. Yürüdükleri zaman havayı koklayan burunları en gizli kokuları takip ederek bir meçhul hakikati bulmak ister. Karanlığa baktıkları zaman eşyanın müphem çizgileri arasında biraz kımıldayan şeye dikilen gözleri korkunç bir maksat keşfetmek için bütün dikkatiyle yanar. Bu şüpheci hayvan hep o yatışmak bilmeyen şüphesiyle hakikatleri bulur. Bir alim gibi, bir kaşif gibi, bir dedektif gibi. Benim bir küçük köpeğim vardı, mükemmel bir ameli ruhiyatçıydı. Sevdiği insanların bütün ruhi değişmelerini sezer, duygularına iştirak ederdi. Benim köpeğim diyorum, fakat şüphesiz her köpek böyledir. Benim köpeğim bir gün bana darıldı. Niçin bilir misiniz? Artık benim kendisinden soğuduğumu, ona karşı aşkımın azaldığını zannetti. Tam bir aşk şüphesinin bütün azaplarını duyuyordu. Çünkü benim kendisine karşı muamelelerimde hafif bir değişiklik hissetmişti. Hakikat de bu idi. Ondan evvel benim kadın ve erkek bir dostum yoktu. Bazıları seyahate çıkmışlar ve bazıları da ölmüşlerdi. Bunun için köpeğimi çok seviyordum. Fakat sonraları ben bir kadına bağlanmaya başlamıştım. Ona karşı meylim arttıkça köpeğime karşı alakam hissedilmez bir derecede azalıyordu. Köpeğim bunu sezdi ve bana darıldı. Fakat bu ibirarını benimle alakasını keserek ihzar değil, yalnız tavırlarıyla ve bilhassa birçok insan bakışlarından daha manalı gözleriyle hissettiriyordu. Akşamları eve geldiğim zaman eskisi gibi havaya sıçrayarak neşesini ilan etmiyor, sevincini göstermemekten zevk alıyordu. Ben yazı yazarken koltuğumun üstünde boş kalan yere oturmak adeti olduğu halde artık odanın bir köşesine çekiliyor ve bir sandalyenin ayakları arasına büzülerek hiç kımıldamadan yatıyordu. Bir gün rakibesini gördü. Kadın benim evime ilk defa gelmişti ve köpeğim ilk görüşte felaketinin hakiki müsebbibini anladı ve protesto makamında odayı terk etti. Beraber onu o kadar çağırdık, yalvardık, ayağına gittik gelmedi. Hatta ben emrettim, ilk defa itaatsizlik ederek yine gelmedi. Artık düşmanını tanıyordu. Kadın bana ikinci gelişinde köpeğim ağladı. Gözlerinin yaşlarını ikimiz de gördük. Kadının üçüncü gelişinde köpeğim evden kaçtı ve ortadan kayboldu. Gazetelere ilan verdim ve bütün mahalle çocuklarını taharrisine memur ettim, bulduramadım. Bir hafta sonra çok zayıflamış olarak geldi. Yanıma birdenbire sokuldu, dizlerime sıçradı, ateşli bir hasret ve muhabbet gösterdi, sonra tekrar eski dargın halini aldı. Alakadar olduğum kadınla evlenmeyi düşünüyor, buna ait bir mevzuda konuşuyorduk. Birdenbire ikimizin de gözlerimiz daldı. İkimiz de köpeği düşünüyormuşuz. Kadın, gözleri hala dalgın, mırıldandı. Evlenirsek o zavallı hayvan yaşamaz. Evet dedim, mahzun. Birçok sebepler daha çıktı. Ben bu kadınla evlenmedim. Fakat bilmem inanır mısınız?
Bu sebepler arasında en mühimi köpeğimdi. Onun hayatına kastetmek istemedim. Köpek sevenler bana hak verirler ve bu köpek hikayesinde büyük bir duygu aleminin bütün insani unsurlarını bulurlar.